Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte nar mevsimi gelmişken evde doğal ve katkısız yapabileceğiniz şahane bir narlı lokum yapacağız. Dilerseniz yapılışına geçelim. İlk olarak 3 adet büyük boy narımızı ayıklayalım ve uygun bir kaba alalım. Nar tanelerimiz püre haline gelene dek blenderdan geçirelim. Ardından ince telli bir süzgeçte süzelim. Posasını bir spatula ile iyice süzerek suyunu sıkalım. Uygun bir tavaya veya tencereye sıktığımız 2 su bardağı nar suyu, 1 su bardağı toz şeker ve 1 çay bardağı mısır nişastasını alalım. Bir tel çırpıcı ile topaklanma kalmayana dek çırpalım. Önce orta ateşte çırpıcı ile karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başlayınca ocağın altını tamamen kısalım, spatula ile karıştırarak kıvam alana dek yaklaşık 5-6 dakika pişirelim. Koyulaştığında ocağın altını kapatalım. Yarım çay bardağı fındık ekleyelim ve tekrar karıştıralım. Dilerseniz fındık yerine fıstık veya ceviz kullanabilirsiniz. Lokumumuzun borcama yapışmaması için küçük bir borcama bir miktar su alıp dökelim. Lokumumuzu sıcakken borcamımıza boşaltalım. Lokumumuzun kaşığa yapışmaması için kaşığımızı ara sıra suya batıralım. Borcamımızın her tarafına eşit bir şekilde yayalım ve üzerini düzeltelim. Bu arada videomu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi yorumlara yazarsanız beni kimler ve nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Lokumumuzu buzdolabına kaldıralım ve en az 5-6 saat dinlendirelim. Daha sonra dinlenen lokumumuzu buzdolabından alalım ve üzerine bolca Hindistan cevizi serpelim. Borcamın üzerine bir kesme tahtası yerleştirelim ve ters çevirelim. Üzerine bolca Hindistan cevizi serpelim. Lokumumuzu dilediğimiz boyutlarda dilimleyelim.
Lokumları karıştırarak her tarafını Hindistan cevizine bulamasını sağlayalım. Lokumlarınızı çayınızın veya kahvenizin yanına servis ederken lokumlarınızın hem yumuşaklığına hem de nar aromasına hayran kalacaksınız. Bir tarifin daha sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni videolar paylaşabilmem için bu videoyu beğenip yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.